Hepinize tekrardan selam millet. Tekmeleyejack kameralarına tekrardan hoş geldiniz. Ne haber? Bildiğiniz üzere uzun süredir yoktum ve tekrardan karşınıza bir Xiaomi ürünüyle geri döndüm. Evde herhangi bir kedi, köpek, hayvan olmamasına rağmen böyle tozlardan, polenlerden arınmış temiz hava almadığımı düşündüğüm için bir süredir hava temizleyici arıyordum. Ve fiyat performans uygun halli olması benim için önemliydi. Ufak da bir araştırma yaptıktan sonra Xiaomi'nin piyasadaki neredeyse en ucuz hava temizleme yapabilen diyeyim. Çünkü diğer çakma modellerin ne kadar hava temizlediği tartışılır. O yüzden bilindik bir marka olan Xiaomi'nin kompakt, yani küçük bir hava temizleyicisi olan bu hava temizleyicisini almaya karar verdim. Ve sizlere bugün bir haftalık deneyimimden bahsedeceğim. Kutu açılımını göstereceğim. İçinden ne çıktığını söyleyeceğim. Fiyatını söyleyeceğim. Ne yaptığını söyleyeceğim. Filtresinin ne olduğunu söyleyeceğim. Bir sürü bir sürü şey söyleyeceğim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Yemek yiyenlere afiyet olsun. İşte çalışanlara kolay gelsin. E hiç beklemeden hadi gelin kutu açılımına geçelim. Ama bir dakika, bizim unuttuğumuz bir şey var. Bana bir giriş lazım. Nasıl bir şey yapsam acaba girişte? <laughs> Kanalın önceki videolarını izleyenler bilir, bize özel bir giriş var. Oh. Ah. Ah. Galiba kolumu kırdım. Evet, geldik kutu açılımına. Kutudan cihazın kendisi, HEPA filtresi içinde zaten, güç kablosu ve kılavuz çıkıyor. Tasarımı klasik Xiaomi tarzı, beyaz, sade, elegant duran bir tasarım. Bence kompakt bir modele göre tasarımı hoş olmuş diyebilirim. Beğendim yani. Beğendim. Birçok hava temizleyicisi biliyorsunuz böyle kaba ve büyük oluyor. Ama bu hem kompakt olduğu için masa üstüne veya küçük odalara çok rahat uyuyor. Arkadaşlar ben bu hava filtresini aldıktan sonra bir şey öğrendim. Kadır değeri diye bir şey varmış. Ben kadır diyorum. Kadir. Bu kadir değeri arkadaşlar saatte temizlediği hava miktarına işaret ediyormuş. Yani bir makinenin bir saatte temizlediği hava miktarına kadır değeri deniyormuş ve bu aletin kadır değeri de iki yüz otuz metreküpmüş. Yani saatte iki yüz otuz metreküp alandaki havayı temizleyebiliyormuş. Bu da bu aletler arasında gayet gayet iyi bir ortalama olmasına rağmen iyi bir değermiş gençler. Onu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Bu arada bunun için bu alete yani önerilen oda büyüklüğü on altıya yirmi metrekare alan. Yani bunu alıp da böyle kocaman devasa bir villanız varsa tahminimce yoktur <laughs> zaten ama aynı benim gibi. Eğer odanız, yatak odanız, oturma odanız eğer on altı veya yirmi metrekare alandan ya bu civarlardaysa bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten etki alanı on altıya yirmi metrekare demiş Xiaomi.
Şimdi gelelim filtreye arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu alet ne yapıyor? Abi bize söyle ne olur. Havayı içine çekiyor, havayı temizliyor, tozları tutuyor. Ama bu ne yani, biz oksijeni ekstra kaliteli premium mu alıyoruz? Ne olur abi bize ne olur söyle diğer diyerseniz. üç katmanlı HEPA filtre kullanıyor. Artık bu HEPA filtreyi hepinizin duyduğunu düşünüyorum. Hepiniz aşinasınız. yüzde doksan dokuz nokta doksan yedi oranında bu arkadaş havayı tertemiz ediyor. Küçük toz, polen, duman, koku, efendime söyleyeyim artık gözle göremediğiniz havada uçuşan şeyler. Bunları yüzde doksan dokuz oranında temizliyormuş bu üç katmanlı HEPA filtresi sayesinde. Şimdi sensörlere gelmek istiyorum. E, çünkü birazdan size anlatacağım. Bu aletin içerisindeki sensörler sayesinde uygulamasına bağlandığınızda uygulamasından kontrol ederken otomatik mod diye bir şey var. Şimdi insan düşünür. Abi otomatik mod, otomatik, otomatik mod, otomatik mod nasıl çalışıyor diye. Arkadaşlar bu aletin içinde sıcaklık ve nem sensörü varmış. Bu size az önce bahsettiğim P M iki buçuk olayında olan, işte gözle göremediğiniz hava, toz bilmem ne cart curtu algılayan sensörleri varmış aletin içinde. Yanlışım yoksa şu alan bunun sensör alanı ve buradan havayı alıyor. Yani buralardan havayı temizlemek için alıyor ama bir de sensörleri içinde burada havayla temas eden sensörler size havanın ne kadar kirli olduğuna dair ipuçları veriyor. Şimdi modlarına gelecek olursak üç tane modu var. Birisi uyku modu, birisi sizin belirlediğiniz, sürekli çalıştırdığınız favori modu, bir tanesi de otomatik mod. Bir tanesinde havanın kir oranına göre otomatik olarak gücünü, ayarını değiştiriyor. Favori modunuzda genel olarak çok sık kullandığınız ayar hangisi ise, ben şiddet diyeceğim. Kullanma şiddetiniz hangisi ise o. Uyku modunda yirmi desibele kadar sessiz çalışabilen bir alet yapmışlar. Allah! Allah! Oh. Uyurken de çok ses yapmadan çalışabilme özelliğine sahip. Ben bunu deneyimledim bu arada. Çünkü yüksek böyle uuu diye ses çıkararak çalışan bir aletle gerçekten uyuyamam. O yüzden ben okey verdim. Kafamın yanı başında çalıştırmama rağmen sesi rahatsız etmiyor arkadaşlar. Eğer sesle alakalı bir probleminiz varsa uyku modunda, geceleri uyku modunu alıp, ki gerçi uygulamadan da bu arada program belirleyebiliyorsunuz. O da mükemmel bir şey. İşte bir program belirliyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba sallıyorum. Her gün artık o programa göre atıyorum sabahtan akşama kadar normal çalışıyorken gece yatacağınız zaman o yirmi desibellik düşük ses modunda çalışıyor olabiliyor. Bu harika bir şey bence. yirmi desibel neredeyse tamamen sessiz bir ses derecesi diyeyim ben size. Çünkü yirmi desibeli biraz böyle beş on santimetre uzaklıktan bile duymak zor. Kulağınızı böyle dayamanız gerekiyor o fanların sesini duyabilmek için. yirmi desibelle elli desibel ses aralığında çalışıyor. Sanırım full moda çektiğimiz zaman elli desibele ulaşıyordur tahminimce. Bu ses olayını bence çok kafaya takacak insanlar vardır. O yüzden ses olayına bu kadar giriştim. En üst seviye modunda çalıştırdığınız zaman harbiden uuu diye ses veriyor. Hatta şu an sesten bahsetmişken size iki saniye en düşük sesiyle en yüksek sesini bir dinletebilirim. Şöyle hemen bağlayayım bakayım aleti. Şu an mesela fişe taktım. Dit ö ü dit etti, başladı. Başlatalım. Mesela şu an şöyle favori modum olan en yüksek modla çalıştırdım şu an. Şu an mikrofonu tutuyorum. Ses geliyor mu mesela?
Şu an bu mesafeden tutuyorum mikrofonu. Eğer ses geliyorsa böyle geliyor. Bir de üstüne tutuyorum. Bu en yüksek, en şiddetli modu arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bir de bu yirmi desibellik uyku modunda çalıştırıyorum şu an. Ben şu an duymuyorum mesela. Yani duyuyorum ama çok odaklanmam lazım böyle. Yakına geldiğim zaman zzzz diye bir ses yapıyor. Şu an duymuyoruz. Bir de mikrofonu yakınlaştırayım. Ses olayı da böyleydi gençler. Seviyorum seni. Gelelim enerji tüketimi. Biliyorum hepiniz sesten sonra en büyük önem vereceğiniz şey enerji tüketimi. Arkadaşlar burada işte şu kadar üzerinde de yazıyor zaten. Şu kadar wattla çalışıyor, bu kadar voltaj çekiyor bilmem ne diye. Benim gözlemlediğim kadarıyla yirmi yedi wattmış bu arada. Onu da söyleyeyim. yedi yirmi dört çalıştırsanız bile elektrik faturasında sizi üzmediğini kesinlikle söyleyebilirim. Ben alalı bir hafta oldu. Bir haftadır kullanıyorum ve yedi yirmi dört çalıştırıyorum. Yine de bu kadar elektrik faturasını etkilediğini görmedim. O yüzden gönül rahatlığıyla alıp yedi yirmi dört çalıştırabilirsiniz. Özellikle geceleri de bu yirmi desibel gece ses modu var ya. Onunla çalıştırırsanız elektrik faturasına dert etmenize gerek kalmaz. Ben size değerleri yine söyleyeyim. yüz ile adap yüz ile iki yüz kırk watt. Watt değil bu tabii ki, voltaj, bu akım herhalde. Rated power diyor, o da yirmi yedi watt. Elektrikten anlayan arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar şimdi gelelim e, Xiaomi Mi Home mu House mu öyle bir uygulaması var. Ona bağlayıp çalıştırabilmenize. Buraya bir yere ekran görüntüsünü de koyarım. E, çok kolay bir şekilde Wi-Fi üzerinden bağlanıyorsunuz. Bu arada kutusunda da gösteriyordu zaten. OK Google ve Alexa ile çalışıyormuş ama bence bunun üzerinde <laughs> herhangi bir mikrofon yok yani. Şey düşünmeyin. Hey OK Google. OK Google. Hey Alexa. Hey Alexa, bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Bu onu çalıştırmıyor. Bu works with Alexa ve OK Google dediği şey, halihazırda akıllı ev ürünleri kullanıyorsanız, varsa evinizde OK Google'da Hey Alexa bilmem ne falan filan, onunla bunu yönetebiliyorsunuz yani. O ben de ilk aldığımda şey sanmıştım. Ben bunu OK Google diyeceğim, bu böyle bana cevap verecek. Efendim hoş geldiniz falan diyecek. Ben diyeceğim evi temizlemeye başla, eve geliyorum. Bende var sanırım biraz şeylik. Az önce de diğer maddelerden bahsederken, bahsedirken, bahsederken size söyledim. Uygulaması da çok basit. Şimdi yana koyacağım. Burada da kendi üzerinde zaten indicator'ı var. Bak dur bakayım, buradan gösterebiliyor muyum size?
Işığını aç bakayım. Bakın yeşil. Ben mesela ona çok şaşırmıştım. Bir kere evden çıkarken, işe giderken camı açtım böyle. İçeride ben de giriş katta oturduğum için bu arada. Onu da söyleyeyim. Eğer sadece evinizde kedi, köpek vesaire varsa değil ya da işte kronik astımı olan ya da işte polenden, tozdan böyle rahatsız olan insanlar varsa değil. Eviniz hali hazırda mesela giriş kattaysa, bu arada sadece giriş kat değil. İkinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat. Genel olarak evler toz tutuyor abi ya. Ablamın evi de mesela toz tutuyor. O da üçüncü katta oturuyor. O yüzden o mesela camı açtım. İçerisi biraz toz doldu. Ondan sonra burada gördüğünüz o yeşil indicator var ya, L E D göstergesi yani. O mesela kırmızı, turuncu mu kırmızı mı ne yandı ve otomatik moddaydı. Ondan sonra derecesini, şiddetini arttırdı ve havayı temizlemeye başladı. Temizledi, yeşil yaptı. Ondan şey e, havayı temizledi. Ondan sonra kırmızı yeşile döndü. Normal moduna geri çekti kendini, devam etti. Bence bu otomatik mod da gayet, o size bahsettiğim P M iki buçuk sensörleri var ya, onlar da gayet iyi çalışıyor. Bir de bir salaklık yaptım. Dedim ki havaya dedim bir bari dedim bir şey sıkayım bakayım, kendim test edeyim. Gittim deodorant sıktım bunun giriş yerlerine. Bu arada arkadaşlar buradan, bu bölgeden hava alıyor. Onu da söyleyeyim, bunu yirmi beş otuz santimetre yakınına böyle duvar falan koymayın diye öneriyorlar. Yani en yakın bu kadar olsun önünde herhangi bir engel varsa. Neyse abi sıktım işte deodorantı. Salak kafam birkaç <laughs> gündür deodorantlı koku geliyor buradan. Sanki içine böyle şey... Lan hala geliyor kokusu ya. Neyse o bir düzelecektir diye düşünüyorum. Bir haftalık kendi deneyimlerimden bahsetmem gerekirse arkadaşlar, ilk aldığım gece de dahil artık mesela böyle daha rahat nefes aldığımı fark ettim. Ve buradan verdiği hava böyle sanki bir klima havası gibi soğuk değil, sadece daha fresh bir hava atıyor. Hatta yatağımın başının kenarında böyle yerde duruyor ve bazen arada sırada suratıma tutup oradan nefes almayı çok seviyorum. Çok temiz ve fresh bir hava geliyor hissi yaratıyor insanda. Artık bilemeyiz yani gerçekten temiz bir hava mı veriyor, farklı bir işlem mi uyguluyor ama az önce anlattığım gibi üç katmanlı bir HEPA filtresi var. Havayı en azından filtreleyip öyle veriyor. Şu an normalde soluduğunuz herhangi bir havadan daha temiz bir hava soluyorsunuz. Bu arada internette şöyle videolar gördüm. Yine buraya bir yere koyayım. İnsan bunu almamdaki en büyük sebeplerden, etmenlerden bir tanesini göstermek istiyorum. Yani ne görüp de bunu almaya karar verdim. Şöyle böyle sis bombası gibi bir şey var ve sis bombasını yanına koyuyor, üzerine de kapatıyor kapağını. En güçlü modunu alıyor ve o sis bombasını saniyeler içerisinde temizliyor. Bu benim için bayağı önemli bir etmen noktasıydı. Çünkü o kadar güçlü bir havayı bu kadar kısa sürede o kadar güçlü bir kirden, pisten arındırabilmesi gerçekten önemli bir nokta bence. Ve bunun ismini de Kirbiçen koydum. Uygulamadan isim verebiliyorsunuz bu alete bu arada. Diyorum ki Kirbiçen akşamları böyle çalış, sabahları böyle çalış, programa uyguluyorum. Ondan sonra kendi kafasına göre çalışıyor afacan. Gelelim sigara olayına. Arkadaşlar ben sigara kullanmıyorum. Sigara kullanmayı da tavsiye etmiyorum, önermiyorum. Sigarayı bırakın içenler. Niye içiyorsunuz? Kolunuz bacağınızı kaybettikten sonra mı bırakacaksınız? Bana ukala diyebilirsiniz ama eskiden içiyordum. O yüzden bıraktım. Şu an rahat rahat konuşuyorum. Biliyorum tabii sigaranın bırakılmasının rahat olduğunu. Ama Bu sizi, bunu söylemeli miyim bilmiyorum ama her neyse, sigara kokusunu, dumanını her türlü temizliyor arkadaşlar. Bunu bu arada yakın çevremde kullanan başka arkadaşların deneyimleriyle öğrendim. Kendi odamda sigara içmiyorum. Zaten halihazırda sigara içmiyorum. Beğenmiyorum. Beğenmek değil de sigara dumanı ve kokusu beni ekstra rahatsız ediyor. O yüzden odada sigara içmeyi doğru bulmuyorum. Bu aleti sigara kokusu için kesinlikle almadım. Daha temiz bir hava solumak için aldım. Dediğim gibi kedi köpeğim olmamasına rağmen havada uçuşan gözle görmediğimiz P M iki buçuk filtrelerinin görebildiği şeyleri temizleyip bana daha temiz bir hava versin diye. Daha kaliteli premium bir oksijen solumak istemiş olamaz mıyım ya? Şimdi geldik işin filtre kısmına, filtre bakımına ve filtrenin ömrüne. Uygulamadan aynı şekilde filtrenin ömrünü de gözlemleyebiliyorsunuz. Ama benim size birkaç tane tüyom var. Filtreyi zırt pırt değiştirmek istemiyorsanız. Bu arada internette altı ile on iki ay arası ömür biçmişler filtresine. Çok yoğun kullanımlarda muhtemelen altı ay gidebiliyor filtre anladığım kadarıyla. Eğer bir filtreyi daha uzun süre kullanmak istiyorsanız filtreyi bence üç ayda bir falan, üç ayda bir, dört ayda bir elektrikli herhangi bir süpürgeyle, el süpürgesi olur, normal bir süpürge olur. Filtrenin üzerinde birikmiş tozları çektirmeniz. Şimdi diyeceksiniz ki abi nasıl? Şuradan bu arada filtreyi çıkarmadan önce her zaman adaptörü sökün. Bilginiz olsun. Benimki muhtemelen yeteri kadar kirli değildir ama ben yine de size göstereyim. Altında böyle bir yer var arkadaşlar. Direkt size ben de nasıl söküldüğünü göstereyim. Bakın burada kilit işareti, kilit açma işareti var. Demek ki bu tarafa doğru, diğer tarafa doğru açılıyormuş. Çok saçma. Kilit açma işareti. Ha, buraya doğru açılıyor, buraya doğru kapanıyor. Bakın open ve close yazmış. Benim gerizekalılığım. Oo, bir şey söyleyeyim mi size? Bende hiç toz olmaz dedim de. Ya yine yok ama. Oo, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika gelin. Bu arada iç kısmını da böyle göstereyim size. Bunu hemen böyle ters bir şekilde koyabilirsiniz. Buradan da GoPro'muzu açalım. Bayağı bir toz, yani bir hafta içerisinde hiç kapatmadan çalıştım ve bayağı bir toz aslında yapışmış buraya. Buradan da anlayabiliriz aslında havadaki tozları, gözle görünmeyen şeyleri ne kadar temizlediğini ve gelin sizle birlikte ben kendi el süpürgemle bunları çektireyim şimdi beraber canlı canlı. Yani üç dört ayda bir yapmanız gereken şey bu. Bu kadar basit. Artılarına gelecek olursak ürün küçük, kompakt, tak çalıştır, uygulama üzerinde kontrol edebiliyorsunuz. Fiyatı inanılmaz uygun kendi alanındaki diğer hava temizleme filtrelerine nazaran. Çünkü yani bunun muadillerine baktığınız zaman on yedi bin lira, yirmi bin lira. Marka karalamak gibi olmasın. O yüzden şu an bu da bir tabii reklam değil. Bu arada sponsorlu içerik de değil. Tamamen ürün inceliyorum yani. Ama aynı bunun muadilleri kendi markasının ürünleri de inanılmaz pahalıyken bu ürünün bu kadar ucuz olması bence bu ürünün Artıları olarak sayılabilir arkadaşlar. Özellikle uygulama, az önce söylediğim gibi uygulama kontrolü, HEPA filtresi, ondan sonra HEPA filtresinin gücü daha doğrusu ürünün artıları. Eksilerini konuşmak gerekirse aslına bakarsanız bu ürün için o kadar çok eksileri yok ama büyük odalar için uygun olmadığını söyleyebiliriz. Yani yüksek metrekare alanları o kadar da iyi havasını temizleyemiyor olabilir ve filtre fiyatı bazında bakacak olursak bence filtre fiyatları bir tık pahalı arkadaşın ama onun dışında artıları daha fazla olduğu için bu ürün özellikle fiyatı, performansı ve sergilediği temizlik için bu ürün tercih edilebilir bence arkadaşlar ki zaten ben de tercih ettim. Ürünü sırf incelemek için almadım. Kendim de kullanıyorum ama hazır kullanmışken bir de inceleme videosu çekeyim dedim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Yorumlarınızı okuyup her birine tek tek cevap veriyorum. Ürünle ilgili sormak istediğiniz sorular varsa deneyimimle alakalı, ürünle alakalı, fiyatıyla alakalı altta hem fiyatını hem teknik özelliklerini her şeyini detaylı bir şekilde koyacağım. Onun dışında bir de video hoşunuza gittiyse beğenip like atmayı, beğenip like atmayı ama beğeniyorsunuz sonra like atıyorsunuz. <laughs> Unutmayın. Bir daha abone olursanız sevinirim. Ve yorumlarda bir de başka görmek istediğiniz herhangi bir şey olabilir. Pompa olur, e, kulaklık olur, efendime söyleyeyim klavye olur, herhangi bir kamera olur. Görmek istediğiniz, incelememi istediğiniz şu an hem popüler olan hem de konuşulan ya da yeni çıkacak, yeni çıkmış olan bir ürün varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Artık Jack kaçar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Jax kaçar. Jax out. Hatta bir dakika pardon. Şöyle çıkış yapıyorduk. Ekranı bir yerden bir yere çekiyorduk değil mi?
Gelme bana drama queen, ben değilim ilgi manyağı. Kafamda döner planlar ama hepsi de kısa vadeli. Çizgimle dostum belli, senin gibiler sahte belli. Daha oyuna başlamadan düştün yere bak, pes ettim. Kendi filminde figüransın, başrol bende, sen yan rollerde. Tayfan fake, işin gücünde.